Mehmet Ali Güller, Topuklu Efe meselesi. CHP'li Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun bir törenle AKP'ye katılması, AKP'nin CHP'li belediyeleri silkeleme operasyonunda önemli bir dönemeç oldu. Zira Çerçioğlu yakın zamanda AKP medyası tarafından yolsuzluk iddiası ile hedef alınan bir isimdi. Bu bakımdan Özgür Özel'in durumu ya içeri tıkıl ya AKP'ye katıl diye özetlemesi gerçekçi görünüyor. Bu durumda dayanıksız ve zayıf yolsuzluk iddialarıyla suçlanan CHP'li belediye başkanları başımız dik diyerek içeri tıkılmayı bir görev gibi görürken, kuvvetli yolsuzluk iddiasıyla suçlanan Çerçioğlu hızla operasyonu yapanların safına katıldı. Olayın ilk anından beri CHP'lilerin üzerinde uzlaştığı yorum şu: Topuklu Efe Çerçioğlu topukladı. Tamam, söz güzel, olayı da anlatıyor ama şu özgeçmişte bir tuhaflık yok mu? Özlem Çerçioğlu 2 dönem milletvekilliği yaptı. Tam 4 dönemdir de belediye başkanı. 2002'de milletvekili, 2007'de yine milletvekili. Dönemi bitirmeden 2009'da belediye başkanı seçildi. 2014'te yine belediye başkanı, 2019'da yine belediye başkanı, 2024'te yine belediye başkanı. Asıl bu tabloyu oluşturan nedenler üzerinde durulması gerekmiyor mu? 4 dönem belediye başkanlığının ve 2 dönem milletvekilliğinin vatandaşa hizmet aşkı olmadığı, başka bir aşk olduğu ortada. O aşk en hafifinden koltuk aşkıdır ve asıl mücadele edilmesi gereken de budur. Çünkü bu kadar uzun süre bir belediye başkanlığı elbette istisnaları vardır ama altındaki kadronun kökleşmesinin de katkısıyla yolsuzluk riski doğuran sorunlu bir mekanizmaya dönüşecektir. İki dönem kuralı ve adayların ön seçimle belirlenmesi ilkesi yolsuzlukla mücadelenin yollarındandır. Öte yandan Çerçioğlu 2 dönem milletvekilliğini yaptı ve 4 dönemdir de belediye başkanlığını yürüttüğü partisinden ayrıldığını, parti içinde yaşadığı sorunlar olarak açıkladı ve çözülemeyeceği nedeniyle artık CHP'de kalamayacağını ilan ederek AKP'ye geçti. Bağımsız kalmak yerine iktidar partisine geçme kararına bakılırsa bu sorun CHP'de çözülemeyip ancak iktidar partisinde çözülebilecek türden bir sorun olmalı. Ve AKP medyasının düne kadar yolsuzluk kraliçesi gördüğü Çerçioğlu, AKP'deki rozet takma töreninde yaptığı konuşmaya, Cumhurbaşkanımın himayesinde artık Aydın'a daha çok hizmet edeceğim diyerek başladı. Çerçioğlu'nun kime, neye, neden hizmet edeceğini elbette Aydınlı CHP'liler biliyordu ve 2 gündür tepkileri sürüyor. Ve yine medyaya yansıdığına göre halka hizmet propagandasının altında gerçekte şirket kurtarma operasyonu var.
Bu arada AKP medyasının manşetlerden yolsuzlukla suçladığı bir ismin AKP'nin kuruluş yıldönümünde AK Parti rozeti takması kimi AKP'lilerin içine sinmiş görünmüyor. Tutuklanan onca CHP'li belediye başkanı için hala sağlam bir yolsuzluk iddianamesi oluşturulamamışken, AKP medyası tarafından en güçlü yolsuzluk iddiasıyla suçlanan bir CHP'linin artık AKP'li olması elbette hazmetmesi zor bir durum. Diğer yandan Aydınlıların Çerçioğlu'na Topuklu Efe dediği de yoktu aslında. Bu sıfat Ertuğrul Özkök gazeteciliğinin eseriydi ve Çerçioğlu'na bu sıfatı Hürriyet gazetesi yakıştırmıştı. Ama Hürriyet yakıştırdıktan sonra ne yazık ki medyada kimi isimler Çerçioğlu'nu Topuklu Efe diye övdü. Onun belediyeciliğinin reklamını bu sıfatla yaptı. Ve dün Topuklu Efe reklamı yapanlar o övgüleri düzenler kendileri değilmiş gibi bugün topuklayan Efe diye tepki gösteriyorlar. Ne bir özür ne bir özeleştiri. Yetmemiş gibi bir de siyasette ahlak dersi vermeye kalkıyorlar. Türkiye'nin bir sorunu da bu işte. Anasından akil adam olarak doğanlar sorunu.